Zenginlik alanlarımızı kendimiz seçeriz. Diyeceksiniz ki herkes zaten zengin olmak istemez mi? İster ama hangi alanda zengin olmak istiyorsun? Mesela bir insan sağlık zengini olmak isteyebilir. Çok sağlıklı, bedenine çok iyi bakarak, çok özen göstererek sağlık zengini bir hayat sürebilir. Bir insan, başka bir kişi parada zenginlik isteyebilir. Maddi zenginlikler içerisinde kendine bir hayat seçebilir. Geleceğiz buraya. Başka bir insan zaman zengin olabilir. O kadar çok zamanı vardır ki o zamanı bol bol zengince kullanabilir. Başka bir insanın akraba zenginliği olabilir. O kadar çok çevresi vardır ki başka birinin arkadaş zenginliği olabilir. Başka bir kişi bilgi alanında zengin olabilir. O kadar çok bilgiler, o kadar çok bilgi biriktirip onları kütüphanelerde veya beynin içerisinde hazine olarak saklayabilir veya kullanabilir ki. Başka bir kişi maneviyat veya ruhsal zengin olabilir. Duygu zengin olabilir. Diyeceksiniz ki, peki ben bunların hepsini bir arada istiyorum. Olabilir, bakacağız. Burada aslında her birimiz hem ifadelerimizle hem bulunduğumuz titreşim veyahut enerji seviyeleriyle bazı zenginlikleri hayatımıza davet ettik. Bazı yokluk veyahut kıtlık sistemlerini de yanına almış olabiliriz. Yani çok iş isteyip çok iş zengin olacak bir kişinin zaman fakirliği olabilir. Veyahut bunların çoğalmasıyla birlikte belki sağlığında da bir miktar azalmalar, fakirleşmeler olabilir. Veya bir kişi çok fazla zihnini, aklını, bilgisini geliştirirken sosyal hayatını, ailesini, çevresini fakirleştirebilir. Yani biz nerede aşırıya gidiyorsak diğer alanlarda belki biraz kıtlıklar oluşturabiliriz. Bunların her bir tanesinin bir seçim kodu vardır. Beslenmelerde Kaderin Kodu kitabında yaptığımız bazı yorumlarda okumuşsunuzdur. Örneğin sürekli hamur işiyle beslenenlerin bir yokluk kodu var ve daha fazla hamur işi yiyerek geçmişe olan minnetlerini, borçlanmalarını ve bağımlılıklarını belki sağlam tutabiliyorlar. Bu alanda kendilerini kökleyebiliyorlar. Yani orada aslında bir yemek seçimiyle birlikte bile bir seçim yapılabilmekte. Bir kaderin ve hayatın seçimi yapılabilmekte. Birçok kişi maddi kaynakları çok istiyormuş gibi yaparak o çokla hayatından uzaklaştırıp iterek onun mahrumiyetini kendisine yaratabilir. Nasıl gideceksiniz? Mesela almayı azaltarak, almayı bırakarak, parayı, maddeyi kirli görerek veyahut bir kişi sağlık zenginliğini şöyle bırakabiliyor. Beden o kadar değersiz, o kadar önemsiz, çok kolay harcanabilir bir şey gibi bunu yok edebiliyor. Şöyle düşünün, biz bu hayata gelirken aslında her birimizin çok büyük bir zenginliği var. Sağlık, yaşam, zihin, akıl, beceriler getirdiğimiz kaynaklar olarak. Bu zenginliği bir taraftan kullanırken bir taraftan da hayat içerisinde zenginliğimize zenginlik katarız. Ama kimimiz herhangi bir alanda bunu bir gecede yok edebilir veyahut bunu çok arttırarak, zenginleştirerek de devam edebilir. Evet, zenginlik güzel bir şeydir. Sahip çıktığın sürece. Ama sahiplendiğin anda zenginliğin hangi alanda olursa olsun elinden kayışı, gidişi seni üzebilir. Sanki bir bağımlılığın elinden alınıyor gibi acıtabilir. Onun için bırakabilmek ve zenginliğe sahip çıkabilmek burada çok önemli bir şeydir. Biz eğer hayat içerisinde zenginlikleri kendimize çekmek istiyorsak, o zaman o zenginliğin titreşimini kendi bedenimizde, duygularımıza ve zihnimize oluşturmamız icap eder. Yani sizde eğer o titreşim varsa hayat içerisinde de o alanın titreşimiyle buluşursun. Eğer sağlıkla ilgili diyelim ki bir zenginliği istiyorsan önce gerçekten sağlıklı olmayı isteyerek sağlıklı bir hücrelerin frekansını, duyguların buna göre yönlendirilmesini ve sağlıkla ilgili kelimelerin, ifadelerin doğru şekilde aktarılmasını sağlaman gerekir. Çünkü senden çıkacak olan ve senden çıkıp da hayat aynasına yansıyacak olan tekrar sana kader olarak dönecektir. Zenginliğini sen seçersin ve sen yaratırsın. Ve tam da ihtiyacın kadar, ihtiyacın olduğu kadarını hayatına şu ana kadar çektin. Şimdi dön bir bak. Hangi alanda zenginsin, hangi alanda zenginlikleri hayatına almıyorsun?
Eğer istersen bu alışılagelmiş olan kodları kırarak dönüşüm yapabilirsin. Ama senin istemen, karar vermen ve kendine hedefler koyman bu alanda önemlidir. Sevgi ve saygılarımla görüşme dileğiyle.